Ne? O kadar para harcadıktan sonra mı? Göründüğü gibi değil, görünmediği gibi mi? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda episode'da neler olacak? Erkekler seçecekmiş. İlişkinizi bir sonraki aşamaya taşımak için bir güven testi varmış. Tek yapmanız gereken kızlar odaya girip bir kutu seçmeniz. Ha, lazerlerden kaçacakmışız. Ne? Lazer odası mı? Pardon. Biraz stylish ve seksi bir kıyafete ihtiyacım var gibi duydum. Hadi bize bir şeyler var. Ha, lazerlerden kaçarken böyle bir şey giyeceğiz. Kutuda sürpriz varmış. Koş. Nasıl gözüküyorum? Bayağı iyi. Kolye de var bu arada. Bu da her köşede bir şey çabası, sıkıştırmaya çalışma çabası beni gerçekten benden alıyor şu anda. Bana güvendiğin sürece seni orada karşılayacağım. Bana güveniyorsun değil mi? Güvenmiyorum. Yani oyuncu olabilirsin her şeyden sonra. Umarım alabilirim güvenini, kazanabilirim zamanla. Hadi bakalım. Of. <laughs> Odaya adım attığınız anda karşınıza çıkacak. Dışarıdaki birisi tarafından yönlendirileceksiniz. Kör mü? Gözümüz kapalı mı oynayacağız? Ne? Karşıdaki partnerimiz bizi yönlendirecek gözümüz körken. O yüzden güven testi adı. Ramona gelecek. Romana üç dakikanın altında kazandırmış. Bütün challenge'ların altına benim adım yazar. Senin kaybetmene izin vermeyeceğim diyor. Öpüyor beni. Tamam. üç üç adım var. üç adım at ve sonra dur. iki, üç. Ee, şu omuz hizasında bir lazer varmış. Crouch down and crawl under it. Crouch down and crawl under it. Two steps. İki adım ileri, sonra zıpla. Ha! Ee, three. ninety degrees counterclockwise. ninety degrees counterclockwise. doksan derecelik saat yönün tersi. Ee, bunda da yani bunu almam gerekiyor ama ne yapayım ya? Cık. Kaç? yirmi dokuz diyor. Gerildim yemin ediyorum. Al şunu da gidelim şuradan. Şüphem yoktu. Sağ ol, teşekkür ederim. Lazeri hepsini kazandık. Ne varmış kutuda çok merak ediyorum. Araba anahtarı. iki yüz T L harcadım ve araba anahtarım oldu. Güzel. Motosiklet ara- anahtarı mı? Piknik ve romantik bir piknik yapacağız. Evet. Varım. Aa, bana güvendiğin için teşekkür ederim. Bu akşamki e, date'imizde iyi eğlenceler. Bunu senin için aldım. Umarım giyersin. <gasps> Giyelim bakalım neymiş, çok merak ettim. Aa, buz pateni mi yapacağız akşam yemeğinde tatlım? Bu kıyafet ne? Yani bu daha olası. En azından deminkine göre. Hmm. Holografik değil ya. Bunu giyeceğim. Beni çok... Beni harika hissettirdi. E, bana sürpriz verdiği bunu giymem mi gerekiyor? on dokuz daha harcayacağım. <laughs> Ya ben bunu... Böyle gittikçe de onun böyle tan- tanıdık o tatlı kokusunu da alıyoruz falan. Böyle devam ediyoruz gizli romantik motor e, gezimize. Hadi gel piknik yapalım ve güneşin batışını izleyelim. Wow. Ne düşünüyordun? Evet.
Yarınki tekrar e, birleşmeyi düşünüyordum. İlk Heath seçecek. Büyük ihtimalle bizi seçecek. O yüzden seçmesini istiyorum. <laughs> Şaka yapıyordum. Neyse yapmıyorum. Yine böyle bir bakmaya falan başladı. Yani seninle her vakit geçirişimde seninle ilgili yeni bir şey buluyorum. Seni sevdiğim. Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Her gülüşünde bir ışıldama görüyorum. Ta eski anılardan bahsediyor yaşadığımız. E burada da para harcatmazsın artık ya. Yüzüne güleyim bari, ne yapayım, yoksa zaten harcayamıyorum. on yedi kalmış. Pardon, çok hızlı ilerliyor her şey sadece. Biraz yavaşlasak mı ya? Bir sonraki sabah şey şarkı söyleyeceğiz. Ne söyleyelim? Aa, I'm Yours fena değildi. Duşta şarkı söylüyoruz. <laughs> Ee, yok. Harcamayacağım. Git. Git be. Git, nereye gitti? Ne? O kadar para harcadıktan sonra mı? Erkekler hepiniz aynısınız. İnanamıyorum. Sinirim çok bozuldu şu anda. Çok sinirim bozuldu. Heath, ne yapıyorsun? Arkamdan gidip nasıl Romana'yı öpersin ya? Ay delireceğim şu anda. İyi ki seni seviyorum falan dememişim yani. Ay rezilsin. <gasps> Cici Edit diyor bir de. Ne yapıyorsun? Göründüğü gibi değil, görünmediği gibi mi? Aa pardon lütfen, sadece gerçekten gözüktüğü gibi. Daha önce de söylediğim gibi yatağıma koşa koşa geldi. Asla bir erkeği böyle tutamazsın. Ve bu çocuk açtı ve kolunu falan tutuyor, hala hiçbir şey demiyor yani. Ne, ne hakkında konuşuyorsun? Ha, kolunu tutmuyormuş. Ben artık hayal görmeye başladım. Tatlım bizi yakaladı şu anda. Ve ben gayet konuyu açıkladım. Ne? Tüm gerçek şu ki biz tüm zaman boyunca takılıyorduk. Hayır ya, öyle bir şey yok. Daha fazla artık bunu sır olarak saklayamayız. Git başımdan. Sır saklayacak bir şey yok. İkimizin arasında hiçbir şey yok. Ona inanmıyorsun değil mi? Kafam karıştı. Beni tamamen manipüle etti. Allah Allah, nasıl seni manipüle etti? Kenara çekip öperken nasıl manipüle oldun acaba? Çok merak ediyorum Heath. Lensi gözüne kaçtı. Kontak lensi gözüne kaçtı ve yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Aa, sen de gözüne kaçan lensi onu öperek mi çıkarmaya çalıştın Heath? Tıp literatürüne yeni bir şey kattın. Tebrik ediyorum. Köşeyi döndüğünde de ittirip beni beni öptü diyor. Ah, bu geldiğin en iyi yalandı açıkçası. Kontak lens bile takmıyorum. Lens bile kullanmıyorum. Yalan söyleyen tek kişi sensin Ramona. Yemin ederim Cici, Benim için tek kız sensin. Aramıza girmeye çalışıyor drama için. Eğer bana inanmıyorsan prodüktörü görebiliriz. Burada yaptığımız her şeyin kaydı var diyor ve kameralar var diyor. Sana gerçeği göstereyim. Bana inanıyor musun diyor. Vallahi videoları görmek istiyorum. Bunun için harcarım. <laughs> Hadi göster bakayım. No don't. Hadi gidelim. Aa, Ramona rezil mi olacak? Bir saniye. Selam. E, ya bize görüntüleri gösterir misiniz diyor. Bilmem ne section on yedide bilmem ne paragrafını imzalamıştım diyor şova girerken. E, hani bu görüntüleri size gösteremem dedi. E, istediğim zaman e, şeyleri geri alabilirim, görüntüleri. Yoksa bunu yapmak için bir avukat mı tutmamı istersiniz bu doğrulamak için? Tamam ya, <laughs> tamam, sorun yok, gösteririz diyor. Nereye görmek istiyorsun? Ramona ve bizim olduğumuz yere. Kamera C beş. Evet bakalım. Ya erkencisin. Evet, Cici'ye kahve almaya gidiyorum. Öf. İyi misin? Evet sadece a kontak lenslerim ne oldu? Gözlerimi kontak lenslerim içine sıkıştı, çıkaramıyorum ya. Yardım eder misin? Çok canımı acıtıyor. Ne yapacağım? <laughs> Ne yapmalıyım? Görebiliyor musun? İçeride gözümün içine sıkıştı. Göremiyorum. Ah! Gerçekten doğruymuş. Aslında bu olduğu için üzgünüm. Sana böyle bir şey asla yapmam, biliyorsun değil mi? Seni üzmek istemiyorum. Yani Ramona da gerçekten çok üst seviye bir e, şeymiş. Bir an inanmıştım. <laughs> Ama öyle gözüküyor yani. Bir de o kadar soğukkanlılıkla hani anlatıyor ki. Tam bir manipülatör. Tamamen anlıyorum. Sadece bana tamamen güvenmeni istemiştim. Yani tüm oyuncular oyuncularla dolu bir evin içinde. Ve bunu sana kanıtlamaya devam edeceğim. Söz veriyorum gerçek olduğumu. Eğer siz ikiniz iyiyseniz artık şova dönebilir miyiz? Tamam, teşekkürler dediler. Ramona'ya inanamıyorum ya bunun yanında kalmasına. Bıktım onun saçmalıklarından. Tek ihtiyacı olan şey böyle aramıza girmek gibiydi sanki. Neden yani? Ben olmak bile istemiyordu yani. Sadece geleceğini böyle finans olarak garantiye almak istiyor. Öyle birini arıyordu. Gold Digger'ın tam bir şey yani karşılığı diyor aslında. <laughs> Ve öyle kızlarla ilgili bir radarım vardır, emin ol diyor. Yani aslında Heath milyoner bir de büyük ihtimalle. <laughs> Ya hayatın çok mu fazla Gold Digger oldu diyor. <laughs> En azından şansını denediler diyor. Benle olmak dışında ilgilenmiyorum kimseyle. Benle olmak isteyenler dışında kimseyle ilgilenmiyorum. Senin gibi yani. Benim iyi halimde kötü halimde gördün diyor yani. Sen sadece bizi koruyordun, korudun.
Gayet sabırlıydın diyor. İyi olduğumuza artık mutluyum diyor. Yani benim için tek önemli olan şey bu diyor. Böyle bir güvendim. Ay bir an aklım çıktı ya. <laughs> Ama en çok verdiğim paraya üzülmüştüm. <laughs> Ve geçen challenge'da biliyorsunuz ki Heath ilk seçecek. Ee, Heath bir anda Ramona'yı seçiyormuş. Ben yıkılırım. Bakalım Gigi Hadid'i mi seçecek? İzleyiciler tüm cevapları bu yarışmada bulacaksınız. Ee, Gigi Hadid'i istiyorum ama... Ama... Ne? Ama ne? Bir dramamız mı var? Bırak da çocuk şeyin cümlesini bitirsin. Sadece Gigi Hadid'i çok seviyorum ve her şeyden çok onu istiyorum. Ama onun kendi seçeneklerinin olmasını istiyorum. Eğer benimle eşleşme yapmak istemiyorsa bunu şeye bırakırım, ona bırakırım diyor bu e, seçimi. Eğer şüpheleri varsa, e, benimle ilgili bir şüphesi varsa da istediği kişiyi seçebilir diyor. Hmm. O yüzden seçmeden önce soracağım diyor. Benim seni seçmemi istiyor musun diyor. Tüm kameralar bana dönük. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Seçeceğiz, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayatımda en çok para harcadığım <laughs> oyunlar arasına girebilir yani sürekli. Hepsini harcamayalım da on dört harcasak. Şu an sırf başkasını seçemiyorum diye de şey yapmak istemiyorum yani. Ben de seni seçiyorum. Ve herkes göz kırptı. Ben de geri göz kırpayım. <laughs> Ve birkaç gün sonra eleme tekrardan. O yüzden gözlerinizi açık tutun. Odamıza dönüyoruz. Yatmaya hazırlanıyoruz. Bu nasıl bir kıyafet? Saçları fırlıyor. <laughs> Ben inek olarak yarışmak istiyorum ya. Ha, bunun üstünde olabildiğince fazla kalacakmışız. Ee, üstü çıktı. Aha bu da gitti. Adını bile unuttum ya. Ne Dustin'di ha, hatırladım adını. <laughs> Oo, kaktüse gitti. Hadi onları nasıl yapılacağını göster dedi. <laughs> Yaptım, yapamadım. <laughs> Gözüktüğünden daha zor diyor. Ne? Küçük bir ara vereceğiz, sonra devam edeceğiz diyor. Tamam. beş, dört, üç, iki, bir geri dönüyoruz. Ben bir şeye koşuyorum. Lavaboya koşuyorum dedim. Kesin Ramona beni buraya kilitledi. Al işte. Al işte. Beni buraya kilitledi. <sighs> Neyse arkadaşlar. Bence bir sonraki episode bölümünde final yaparız diye düşünüyorum. Zaten kaç bölüm kaldı? Büyük ihtimalle altı bölüm kaldı. Onları da böyle e, hızlı hızlı bitiririz. Merak ediyorum artık yani şeyde finalde ne olacak onu görmek istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.